Merhaba arkadaşlar, sıra geldi Koç burcuna. Koç burcu en zeki burçlar arasındadır. Çok mantıklıdır. Aşka da mantıklı yaklaşır. Anlaşabilir miyiz, yapabilir miyiz gibi hep mantığını ön planda tutar. Çok hırslıdır. Bir iş yapacaksa en iyisini yapmak ister, en başarılısını yapmak ister. Asla yaş tahtaya basmaz. Tüm riskleri, olasılıkları ince ince hesaplar. Ona göre hareket eder ve başarıya karşı, işe karşı, hayattaki her şeye karşı bir hırsı vardır. Başarısız olmayı asla affedemez. Dominant bir karakterdir. O yüzden kendisi gibi çok dominant karakterlerle zor anlaşır. Daha uyumlu, kendisinden daha sakin, kabul eden kişilerle anlaşabilir. Çünkü kendisi çok sabit fikirlidir. Sadece kendi doğruları vardır. Ve de kendisi gerçekten her şeyi tüm olasılığa göre hesapladığı için, sevdikleri için de her şeyi en iyisini o düşündüğü için bir başkasının ondan daha iyi düşüneceğini kabul edemez. E, ticarette de çok dürüst, çok zeki burçtur. Çok başarılı olur. Çünkü asla risk almaz. Başarısız olacağı hiçbir işe girmez. Çok ince yap, ince düşünür. E, hesaplar, ölçer, tartar günlerce, haftalarca belki ama asla menfaatinin dışında uyan bir şeyin içine girmez. E, bir kere bir işe çok iyi odaklanırlar. Kendilerine bir iş verildiğinde ya da bir şey yapmak zorunda ya da yaptıklarında zekalarıyla, hırslarıyla, başarılarıyla, mantıklarıyla en iyisini düşünür, en iyi sonucu çıkarırlar. Çünkü geride olmayı kabul edemezler. Biraz kibirli, biraz bencil ve aşırı gururlu burçlardır. Bunu söyleyebilirim. Biraz acımasızdırlar. Bu koçlara yanlış yaptığınızda bir daha çok zor affederler ve geri dönmezler. Onlara hesap sorulmasını hiç istemezler. Ne yaptın, ne ettin gibi bir şeyleri hesabını vermek, açıklamak hiç istemezler ama kendileri hesap sorarlar. Çok kıskançtırlar ilişkilerinde, her şeye kıskanırlar hayata dair. Öyle bir yapıları vardır. Çok güçlü bir karakterdir ama geçmişe hiç takılmaz. Hep önüne bakar, hep ileriye bakar. Düştük kalkalım, önümüze bakalım. Ee, öyle yıkılayım, travmaları atlatayım, ee, aman iyi değilim, sonra yaparım demez. Hep önüne bakar. Aptal insanlara hiç tahammül edemez. Çok dürüsttür. Bunu da söyleyeyim. Ticarette de öyledir. En dürüst burçtur. Ee, her şeyi hesaplar çünkü. Ee, bakalım notlarıma bakıyorum. Çok uzun çünkü.
Hesap vermeyi sevmezler söylemiştim. Böyle kendisi çok mantıklı olduğu için hayata hep mantık çerçevesinden bakar. Duygular biraz ikinci plandadır kendisinde. Böyle ateş grupları kendisinin de kendisi gibi koç, yay, aslan ve e, hava grubu ikizler, terazi, kova burçlarıyla uyumlu görüyorum. E, hoşça kalın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya yorum yapmayı unutmayın. Kendinize sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin.